Haftanın 3. videosunda değerli metaller altın, gümüş ve platini ons bazında değerlendireceğiz ve aynı zamanda Rusya-Ukrayna geriliminin etkilerini tartışacağız. Enflasyon, stagflasyon piyasaları nasıl etkiliyor? Tarımsal emtia ne oluyor? Global dolar, Amerikan 10 yıllıkları nasıl gelişiyor? Hepsini toparlayacağız. Hadi başlayalım. Evet, değerli metaller haftanın son gününde toparladı aniden. Çünkü Amerika'da aniden bir faiz arttırımı, bir olağanüstü toplantıyla faiz arttırımı söylentileriyle tam enflasyon sonrası yukarı kopacakken bir satış geldi. Cuma sabahı, Perşembe akşamı Cuma sabahı. Daha sonra Amerikalı yetkililerin Ukrayna ile ilgili uyarıları üzerine haftanın son dakikalarında özellikle sert yukarı hareketlerle kritik seviyelerde kapattılar. Altın uzun zaman sonra 1860 dolar seviyesine geldi. Orada da kapanış yaptı. Ons gümüşte 23 doların üzerinde tutundu ve en sonunda 23.60'lara kadar yükselip oralarda kapanış yaptık. Tabii ki uzun vadeli baktığımız zaman hala çok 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 ucuz seviyelerde. Net trade ederken tabii ki bu kadar gel gitte zor olduğunu da anlatmaya çalışıyorum. Ben bu hafta ons gümüş trade'lerimi daha önce aldığım 23.65'ten bir kısmını 23.08-09 bölgesinden biraz sattım, yarısını. Ama yükselişlerde önümüzdeki hafta bunları eklemeyi düşünüyorum. Özellikle bu hareketin devamında hafta başında devamı gelirse ve beklentilerim ki o da doğrultuda pozisyonları beklemeye devam edeceğim. Ama fiziki toplamaya bu haftada devam ettim. Fizikileri asla ve asla bozdurmam. Özellikle savaş olasılığı, sıcak savaş olasılığının olduğu zamanlarda fiziki candır. Hele ki global sistemde inanılmaz açık pozisyonlar devam ederken bakın BlackRock olsun, Bank of America olsun, JP Morgan olsun, bu kurumların inanılmaz açık pozisyonları var. Müşterilerinin pozisyonlarını kendi riskleri olarak kabul edip müşteriler hesaplarında var zannederken bunları aslında fiziki olarak yerine koymuyorlar. Bu tip ETF'leri piyasaya sürüyorlar ama normalde müşterilere karşılık, pozisyonlarına karşılık aslında fiziki olarak stoklamaları gerekiyor. Özellikle gümüşte majör short pozisyonları var. Onun için yukarı hareketlerin çok sert olmasını hep bekliyorum. Rusya-Ukrayna gerilimi sonunu bir sıcak savaşa evrilir evrilmez. Hiç istemeyiz tabii ki. Özellikle yanı başımızda böyle bir savaşı. Ama öyle de böyle değerli metalleri tetikleyecek, yukarı hareket tetikleyecek bir haber içeriği taşıyor. Amerika hatta bunu destekliyor ki şu anki makro resimde, global resimdeki kayıplarını en azından oyun bozanlık yaparak aşağıda bir yerde dengelemeye çalıştıracak sistemi. Hep bunları anlattım biliyorsunuz. Makro resim Amerika'nın anormal aleyhine gelişiyor. Çin Frene bastı, yavaşlatmaya çalışıyor sistemi, global sistemi ve uzun vadede reel ekonomisi güçlü olduğu için bundan avantajlı çıkacak. Ama Amerika tamamen üretimden uzaklaşıp tamamen tüketime dayalı ve ekran üzerinde kurduğu sistem üzerinden ekonomisini tamamen buna bağladığı için işler çok karışık. O açıdan oyun bozanlık ve sıcak savaşı bir yerlerde başlatmak için elinden geleni yapıyor. Ama işler öyle çok da kolay değil artık. Makroekonomik sıkıntı öyle ya da böyle gelecek ama sebebi Rusya olsun istiyor. Halbuki sebebi kendi parasal politika hataları. Evet, grafikleri şöyle bir incelemeye başlayalım. Altın. Altında 1860 önemli, 1855 dolara kadar inmişti takip ettiğim seviye. Üzerinde kapanış geldi. 1827 üzerinde kaldığı sürece teknik olarak altında 2070'e doğru en azından kısa vadeli bir hareketi bekliyorum teknik olarak. Aylık grafiğine dönem dönem biliyorsunuz bu grafiği açıyorum size. Çünkü burada 2011 tepesinden itibaren enfes uzun vadeli bir çanak formasyonu vardı. 2020 Ağustos'unda yukarı kırılmıştı ama tutunamamıştı 2070'lerde ve o zamandan itibaren bir konsolidasyon, bir kulp oluşturma dönemi vardı. Şimdi bu kulpun tekrar artık tamamlanıp yukarı doğru ivmeleneceği bir döneme mi girdik? Öyle olursa ve hareketin devamı gelirse ki görüntü şu anda o doğrultuda 2070 dolarlar kırıldıktan sonra da 2450, 2750 hatta 3400 dolarlı uzun vadeli hedefler kadraja girecek. Tabii bunlar çok uzun vadeli hedeflerdi. Çünkü aylık grafik inceliyoruz. Grafikteki her mum bir ayı temsil ediyor. O açıdan uzun vadeli ama hareket başladıktan sonra da genelde değerli metallerde durur durur, aylarca durur. Sonra birden hareket başlar. O açıdan fiziki taşımak bu anlamda avantaj oluyor. Bunları pozisyonları taşımayı ve kısa vadeli işlem yapmamayı sağlıyor. Ons gümüşte benzer bir durum var biliyorsunuz. Orası çok daha ucuz. Yukarı ivmelerde birazdan altın gümüş rasyosuna bakarız. Gümüş biliyorsunuz altından daha hızlı hareket eder. Düşüşlere daha fazla düşer. O açıdan 23 dolar 23 sent takip ettiğim seviye, onun üzerine attık. Gittik geldik, kattık ve haftayı üzerinde kapattık. O açıdan benim açımdan iyi. Ama hala 200 günlük ortalamada yukarı kırılmadı. Ama 200 haftalık ortalamaya daha önceki haftalarda değinmiştim. Onun üzerindeyiz. O açıdan nette ivmelenme potansiyeli olan enfes bir formasyon. Aylardır anlattığım enfes bir formasyon var ama yukarı hareket başlamadan da net konuşmamak gerekiyor. Ama 23 dolar 23 sentin üzerinde kaldığı sürece yönümüz yukarı. Önce 26 dolarlar, sonra 30 dolar bölgesi var. Daha sonra 57 ve 71 dolar orta ve uzun vadeli hedeflerimiz. Bir kere ivme başlarsa gümüşte en sert hareketleri göreceğimizden şüphemiz olmasın. Altın gümüş rasyosuna bir bakalım. Çünkü altın gümüş rasyosu hep söylüyorum aşağı gitmeye kalkarsa bütün değerli metalleri yukarı götürecek. Çünkü az önce söylediğim gibi gümüş altını her zaman büyük rallilerde geriden de gelse daha fazla performe eder. O açıdan geçer.
Yükseliş hareketi gelecekse gümüş altından daha hızlı gidecek. O da altın gümüş rasyosunun nette 78,5 ve 77,85 takip seviyelerimiz. 78,76'da kapanış oldu ama yakın takip edeceğiz. Özellikle orada sözünü ettiğim bir hafta omuz baş omuz formasyonu vardı. Olası bir omuz baş omuz. Burada sağ omuz oluşma olasılığı var. Haftalık muma baktığımız zaman tam bir mezar taşı mumu. Dolayısıyla aşağı başlarsa haftayı bu görüntü aşağı kuvvetle devam edebilir. Platin, ons platin de hala biraz sıkıntı var. Diğerlerine göre biraz daha endüstriyelde daha fazla kullanıldığı için değerli metal özelliği unutuluyor. 1060 dolar direnç ama 1000 doların üzerinde kaldığı sürece platinde, ons platinde yönümüz yukarı, biliyorsunuz 1635 dolar orta vadeli hedefimiz var orada. 1060 kırılırsa bu hedefe doğru hareketlerin başlamasını beklerim. Ama 1000 doların üzerinde kapanışların devamı şart. Global dolar endeksi enteresan günler geçiriyoruz. Gidiyor geliyor. Özellikle savaş riski oluştuğu anda hem değerli metallerin hem DXY'in beraber hareket ettiğini gözlüyoruz. Ki haftanın son gününde öyle oldu. Normal şartlarda ikisi birbirine genellikle ters koreledir. Çünkü %91 tarihsel analizler, istatistiksel incelendiği zaman ters korelasyon var ama savaş haberleri ikisini beraber yukarı götürebilir. Global dolar hala uzun vadeli grafiklerinde bir uyumsuzluk olduğu için tam emin olamıyorum. Ben zaten savaş olasılıklarını da daha çok Amerika'nın talebiyle ve zorlamasıyla olduğunu görüyorum. Nette burayı fişekleyip kendi makro hatalarını örtbas etmeye çalışacak ama Rusya'nın da işine geliyor. Bu da enflasyonu körüklüyor aslında. Çünkü Rusya ekonomisi tamamen enerjiye dayalı. Enerji fiyatları yukarı gittiği sürece doğalgaz ve petrol ve savaş gerilimi de bunu destekleyicidir. Rusya için de aslında bu gerilimi oynamak, burada rol almak onun en fazla onun işine geliyor. Evet, o açıdan global dolar endeksinde 94, 50 ve 95 haftalık ve günlük seviyelerin üzerinde kaldığı sürece yön yukarı olmakla beraber yukarıdaki uyumsuzluk beni rahatsız etmeye devam ediyor. Euro dolara bakıyoruz o doğrultuda. Euro dolar da 14.85'lik önemli seviyesini kırdı. 14.94 gördü ama devam edemedi. Orada da satış geldi 14'ün altına 13'lü rakamlara. 1.13 yani euro dolarda hala görüntü teknik olarak çok güzel olmamakla beraber DXY'deki harekete bakacağız. Euro dolar 1.1495 aşağısından teknik olarak aşağı olmakla beraber 200'lük ortalama 4 saatlikte tam bu bölgelerden geçiyor. 13.40 13.50'ler kapanış seviyesinde. Buraların üzerine doğru bir hareket gelirse yön tekrar buralarda bir formasyon, yatay formasyon, sonra da yukarı kırılma olabilir. Ama aşağı hareketin devamında da teknik olarak yorum yapmak bu uyumsuzluğun biraz daha devam edeceği anlamına getirebilir. O açıdan ben şimdilik Euro dolarda net bir pozisyon almıyorum ama hala uyumsuzluğu yakından takip ediyorum. Çünkü Euro dolar bu gerilimde dayak yiyebilir ama uzun vadeli uyumsuzluk da teknik olarak bizi aşağı yönlü pozisyon almaktan alıkoyuyor. Dolayısıyla yukarı kırılım olursa ben yukarı bakarım ama kısa vadede Hiçbir şey pozisyon almadan takip etmek daha faydalı. ABD 10 yıllıkları mesela çok enteresan. Özellikle savaş gerilimi ya da erken bir sert bir artırımla Amerika'yı sert bir durgunluğa sokma olasılığı, ikisi de olabilir. Haftanın son gününde biraz satış yedi. Orada mumları beğenmedim. Özellikle günlük mumda bir yutan ayı mumu var. 2.10'du biliyorsunuz aylardır hedefimiz. 2.06'ya kadar gitti. 0.64'lerden bakın 2020 Eylül-Ekim aylarında yayınlarım var. Kanalımdan görebilirsiniz. 10 yıllıkları 2.10'lu seviyelere kadar beklentim vardı. 0.64'lerden yukarı doğru kalkarken özellikle grafikleri analiz etmiştik. Makro resmi anlatmıştık. Stagflasyonu anlatmıştık. Ve o doğrultuda geldi. 2.06'dan biraz satış geldi. Şu anda günlük grafiği beğenmiyorum. Majör trend hala yukarı olmakla beraber kısa vadede biraz salınım olabilir. Ne zaman Amerikan 10 yıllıkları düşebilir? Böyle bir savaş riskinde tahville bir sığınma olabilir ya da sert bir faiz arttırımı beklenmeyen bir hamlede piyasaları bozar ama tahvillerde de bir durgunluk işareti olarak aşağı hareket gelebilir. Tarımsal emtiaya bir göz atalım yine. Bunlar da tabii ki bu tip savaş gerilimlerinden pozitif etkilenen ürünler. Biliyorsunuz tarımsal emtiayı 2021 başından beri özellikle net şekilde yukarı ana trendleri yukarı olarak görüyoruz. Formasyonları anlatıyoruz ve o trendlerden de gerçekten kazançlı trade'ler çıkıyor. Buğday yönü yukarı, sert hareketler olmuştu daha önce ama bir konsolidasyon dönemi devam ediyordu. Şimdilik bu formasyon içerisinde, bir konsolidasyon içerisinde yukarı doğru ivmelenme potansiyeli içeriyor. Teknik olarak 765 dolar üzerinde kaldığı sürece yönü yukarı. Benim bu hareketteki hedefim 930 dolardı. Oralara doğru bir hareketi hala potansiyel içeriyor. Özellikle teknik seviyeleri yakın takip edelim. Mısır kısa vadeli hedef olan 670'e çok yaklaştı. 662 gördü ve o biraz geri çekilerek kapattı. Mısır'da 632 dolar üzerinde kaldığı sürece trend yukarı. Son dönemin yıldızı, tarımsal emtia yıldızı soya fasulyesi hala yukarı devam ediyor. Trendi yukarı. Ama tabii ki riskler arttı biraz. 1550 dolar üzerinde kaldığı sürece trendin devam ettiğini söyleyelim. Kahve, biliyorsunuz kahveyi diplerden yakaladık. 128 dolarlardan buralara kadar taşındı. Tabii ara ara biz trade'lerden çıkıyoruz. Şuralarda biraz risklerin arttığını anlattım ama ana uzun vadeli grafiklerde yön yukarı devam ediyor. 257 dolar orada uzun vadeli bir kanal noktasıydı. Şu anda 252 dolar kapanışı var. 248 dolar takip seviyem 248 dolar üzerinde kaldığı sürece yönü yukarı, aşağı yönlü trade etmemenizi öneririm ama yukarı yönlü pozisyon, sıfır pozisyon almak da biraz zor artık. Hareket devam edebilir ama daha iyisi kakao. Aylardır takip ettiğimiz, uzun zamandır ama pozisyon almadığımız kakao, çünkü eğitimlerime katılanlar iyi bilirler. Kakao eğitimlerde çok kullandığım bir MT, bir meta. Çünkü genel tarımsal emtia rallisinden etkilenmemişti ve bunun da farklı sebepleri, makro sebepleri vardı. Özellikle tarımsal emtianın tamamının gözümüz kapalı beraber hareket edeceği varsayımı yanlış, dönem dönem Biri birine üstünlük sağlayabilir. Şimdi kakao için iyi bir dönem başlayabilir. Haftalık grafiğinde majör dev bir yıllardır süren bir üçgen yukarı doğru kırıldı. Ve 2743 dolar takip seviyem üzerinde kaldığı sürece yön yukarı, çok daha uzun vadeli büyük bir hareketle başlamış olabilir. Çünkü trendin, enflasyonist çağdaki trendin çok gerisinde kaldı çeşitli sebeplerle. O açıdan riski daha az diğer emtiaya göre. Ve Brent petrol, Brent petrolsüz kapatamayız haftayı. Brent petrol önemli seviyeleri yukarı kırıyor. Durmadan yeni rekorlara koşuyor. Tabii ki savaş gerilimi petrole en fazla yarıyor. Şu anda 93.34'ün üzeri mutlaka stoplu aşağı yönlü bakarsanız demiştik. Uyumsuzluk devam etmekle beraber 94 dolarları gördük. 94.40'lara kadar gittik. Brent petrolde geçen hafta birkaç tane aşağı yönlü trade ettim. Onları karlı kapattım. En son trade'lerde de ufak zararlarla 93.34'ün üzerindeki stopları aldım. Açıkçası trend yukarı olduğu sürece uyumsuzluk söz konusu olabilir ama hep söylemiştim, 89.70 aşağısı günlük kapanışlar ancak trend sinyali verecekti, dönüş sinyali yapmadı. Şu anda o takip seviyemiz 90 doların üzerine çıktı. 90 dolar 26 sent üzerinde kapanışların devamında yön yukarı olmakla beraber uyumsuzluk var. O açıdan temkinli olmak lazım. Ama short yönlü trade ederseniz dikkatli olun, mutlaka yakın stoplar koyun. 90 dolar 26 sent aşağısı günlük kapanışlar bir dönüş sinyali yaratacak. Yakından takip edin. O yönde trade olursa veriyorum ama trendin ana yönlerine karşı pozisyon almak her zaman riskleri de yanında getiriyor. Evet, eğitimlerim devam ediyor. Kazanana dönüşün eğitim için Devrim Akyıl Akademi'den kaydolabilirsiniz. Yeni eğitimlerim için de dönem dönem beni yakından takip edin. Abone olmayı unutmayın, zile basın ve videolarım önünüze düşsün. Çünkü trendin önünde, bütün beklentilerin çok ötesinde ileride olmak istiyorsanız beni takip etmeniz gerekiyor. Bu konuda çok mütevazi olamayacağım. Hatta biraz fazla önden gidip bazen önden gitmenin sıkıntısını yaşıyoruz maalesef. Çünkü biraz fazla önceden görmek de bazı riskleri, erken görme risklerini beraberinde getiriyor. Onları da teknik analiz metodolojisiyle makroda gördüğümüz, makroekonomik trendlerde gördüğümüz şeyleri teknik analizle bunlardan hasar görmeden hatta para kazanarak çıkmak için eğitimlerde detaylı anlatımlar yapıyorum. Hepinize bol kazançlı harika bir hafta diliyorum.